Meşhur bir hadise, Hz.Ömer radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de bir gece yarısı dolaşırken yanındaki sahabeden biriyle bahçesinde oturmuş ve bahçesinde içki içen birini görüyor. Ama içki içmiyor sadece, naralar atıyor, bağırıyor, çağırıyor. Mahalleli rahatsız oluyor. Hz.Ömer duvara tırmanıyor, kapıdan gireceğine, kapı çalacağına duvara tırmanıyor. Evin içine bakıyor, bahçeye bakıyor ve adama haykırıyor. Utanmıyor musun bu şekilde bağırmaya? Adam diyor ki müminlerin emiri. Evet, ben bir hata ettim, bir günah işledim, Allah beni affetsin. Ama sen 2-3 günahı birden işledin. Allah kapıdan girin diyor, sen <laughs> duvardan çıktın. Allah evlerin içine bakmayın dedi, sen evin içine baktın. Allah tecessüs etmeyin dedi, sen tecessüs ettin. Açığa çıkarmaya çalıştın. Hz.Ömer sakince indi oradan. Çok ilginçtir. Bu adam cami cemaatinden tabii ki. Camiye gelip gidiyor. Her camiye geldiğinde kenarda oturuyor. Hazreti Ömer'e görünmemeye çalışıyor. Kusurlu ya, pişman. Hazreti Ömer de yapı itibariyle sert bir adammış yani. Alttan alan bir adam değil. Ömer'in adaleti tokata karşı tokat. Başkasının adaleti belki tokata karşı diğer tarafını çevir. Acaba çeviriyorlar mı bir de? Bunun felsefesi iyi de pratiği nasıl acaba? Yani bizim dışımızdaki dünya mazlum ona bir fiske atarsa o bomba yağdırıyor. Hani bir yanağına vurana öteki yanağını çevir felsefesi vardı. O felsefe orada kaldı o. O kelam, o kelime zevki, kelimenin şehvetine kapılıyorlar. Ama hakikat öyle değil. Müslüman bir bağırırsa onlar 50 ton yağdırıyorlar. Bu nedenle de hikaye, eskiler derler ya, hikaye anlatma derlerdi eskiler. Hikayemsi şeylerle kimse Müslümanları rencide etmemeli, Müslümanlara insanlık, ahlak öğretmeye kalkışmamaları gerekir. Müslümanlarda bütün bu karakter, bu güzel karakter zaten mevcuttur. Hz.Ömer adamı çağırıyor yanına. Bir namaz sonrası gel yanıma diyor. Adam geliyor Hazreti Ömer'in yanına. Hz.Ömer eğiliyor. Diyor ki o gece gördüğümü kimseyle paylaşmadım.
Hani sen kusurlu geliyorsun da kimseyle paylaşmadım o gece gördüğümü. Bende kaldı. Korkma. Yani seni halka yaymadım. Evine baktım. Niye içiyorsun dedim filan sana dedim ama o orada kaldı. Adam da Hazreti Ömer'e eğildi. İşte bakın İslam bu. İslam bu. İslam adamın gırtlağına yapışmak değildir. Rencide etmek, adamı piyasada konuşamaz, gezemez hale getirmek değil. Şeytanı sevindirirsin. Kazanmak. Adam da Hazreti Ömer'e döndü ve dedi ki ey müminlerin emiri, Allah'a yemin ederim ki o günden sonra hiç içmedim. Onun için tecessüs açık arama doğru değildir. Haramdır. Tecessüs etmeyeceğiz.